Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugünkü konumuz LGS Matematik, kareköklü ifadeler ve kareköklü ifadelerde yeni nesil problemler. Evet, bakalım örnekte karşımıza neler çıkacak. Bir sayı ve karekökünün değerinin birler basamağı eşit ise bu sayılara süper kareköklü sayılar denir. Buna göre 3 basamaklı kaç tane süper kareköklü sayı vardır şeklinde bir sorumuz var. Burada üslü sayılarla kareköklü sayılar arasındaki geçişi anlatmaya çalıştım. Evet, sıfırın karesi 0 şeklinde yazılır. 1'in karesi 1 şeklinde ve birler basamağı aynı olan sayılara baktığımızda 2'nin karesi 4 oluyor. Burada gelmiyor bakın. 5'in karesi 25. Devam edecek olursak ve 6'nın karesi 36. 7, 8 ve 9 da tekrardan gelmiyor. Onları da yazacak olursak 7'nin karesi 49 olduğu için bakın birler basamağı uymuyor. Bize burada 3 basamaklı sayılardan bahsetmiş. Yani bunlar 100'den başlayarak 100 hangi sayının karesi? 10'un karesi. 121 11'in karesi. 12'nin karesini almayacağım. Neden? Birler basamağım eşit değil. Yani ben burada 15'in karesini bulmam gerekiyor. 16'nın karesini bulmam gerekiyor. Yani 225 ve 256. Burada birler basamağının eşit olduğunu görebilirsiniz. Bu sayıların 3 basamaklı olarak devam ettiğini düşünürsek 20 sayısının karesi 400, 21 sayısının karesi 441. Bu şekilde sonuç bulmamıza gerek yok. 25'in karesi ve 26'nın karesi de birler basamağı aynı olan 3 basamaklı kareköklü sayılardır. Yani şunu düşünmemiz lazım. 100 kök içinde yazıldığında dışarıya çıktığında 10. 121 dışarıya çıktığında 11. Bakın birler basamağı ne oluyor? Eşit oluyor. 225 3 basamaklı bir sayı kök içinde ve 15. 256 dışarıya çıktığında 16. Birler basamağı eşit oluyor. Bu sayılar 20, 21, 25, 26 şeklinde bulunur. Tekrardan en son gidebileceğim yer 30 ve 31'dir bakın. 35 karekök içinde 4 basamaklı bir sayı olacağı için ben 35'i almıyorum. Yani sonuç olarak 10'un karesi, 11'in karesi, 15'in karesi, 16'nın karesi, 20, 21, 25, 26, 30 ve 31'in kareleri 3 basamaklı karekök içinde birler basamağı eşit olan sayılardır ve sonucumuz 10 tane bulunur. Tekrardan bunları alabilirsiniz bu şekilde. 10 tane sayımız var. Hem birler basamağı hem de kök içindeki birler basamağı eşit olan sayılar sevgili öğrenciler. Evet, umarım bu soru sizin için faydalı olmuştur. Başarılar.